Bugün Dünya Kadınlar Günü. İNGEV olarak toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik birçok araştırma yürütüyoruz. Yakın dönemde tamamladığımız araştırmamızdan da öne çıkanları sizlerle paylaşmak istiyoruz. İNGEV'in iki bin on dokuzdan bu yana senede iki kez yürüttüğü araştırmadır. İnsani Gelişme Monitörü, Türkiye'deki insani gelişmeyi gündemdeki konular üzerinden düzenli olarak takip eder. Toplum gündeminde geniş yer bulan toplumsal cinsiyet eşitliği, iklim ve ekonomik gidişat konularına odaklandık. Toplumsal cinsiyet başlığı altında ise kadınların toplumsal yaşamdaki sorunları ve iş gücüne katılmasının önündeki engelleri mercek altına aldık. Kadına yönelik şiddet, Türkiye'de kadınların yaşadığı en büyük sorun olarak öne çıkıyor ve toplumun yüzde yetmişi bu görüşü destekliyor. Türkiye'de sosyal tartışmalar kadının toplumdaki yerine yönelik. Çalışma, toplumun cinsiyet eşitliğini yüksek oranda desteklediğini ortaya koyuyor. Ama bir yandan da erkeklerin karar verme gücünü hala elinde tuttuğunu vurgulamakta. Toplumun yüzde otuz üçlük bir kesimi erkeğin iş gücüne katılımını önceliyor. Bunu özellikle sosyal normlarla bağlamak mümkün. Diğer yandan kadının çalışmak için kocasından izin alması gerektiğine inananların oranı ise yüzde yirmi dokuz gibi yadsınamayacak bir oran. Bu ise kadının iş gücüne katılması önünde görünmez bir engel oluşturma riskini taşıyor. Şiddetin cinsiyet eşitliği ve insan hakları meselesi olduğunun kabul edilmesi oldukça önemli. Ek olarak kadının iş gücüne katılmasının desteklenmesi için düşük kazanç, erişilebilir çocuk bakımı eksikliği ve kadın erkek ücret farkı gibi konuların özellikle ele alınması gerekiyor. İNGEV'in web sayfasından hem raporlarımıza hem de değerli akademisyenlerin İnsani Gelişme Monitörü'nün verileri üzerinden yazdıkları yazılara ulaşılabilir. İNGEV olarak tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.